Alsancak'tayız.
Hı hı.
Pilavcı Müslüm Usta ile karşılaştık.
Evet.
Ustacığım kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
12 senedir yapıyorum abi.
12 senedir bu işi yapıyorsun. Seyyar arabayla dolaşıyorsun.
Aynen. Aynen.
Hangi saatlerde nereye geliyorsun?
Bak bu saat 12-1 gibi çıkıyorum.
12-1 gibi.
Ondan sonra buralardayım, belli yerlerdeyim. Arayanlar oluyor. Numaramı arayanlar.
Telefonla mı ulaşıyorlar sana?
Aynen.
Nasıl ulaşıyorlar?
Genelde telefonla sabit durmuyor.
Ha, şuraya gel diye sana söylüyorlar.
Aynen. Ne?
Sen de oraya gidiyorsun.
Aynen.
Araban çok temiz görünüyor. Ellerine sağlık.
Tabii öyle olmasa burada iş yapamayız ya.
Burada yapamayız diyorsun.
<laughs> Yani mutlaka.
Temizlik, hijyen önemli diyorsun.
Bunları bitireceğiz.
Tavuk suyu ilave ediyor musun pilavları pişirirken?
Tabii bu tavuk suyu tavuğun kaynattığım suyla yapıyorum.
Yapıyorsun. O yüzden lezzetli oluyor.
Tabii.
Pirinç ne kullanıyorsun? Baldo mu?
Hayır, Osmancık.
Osmancık kullanıyorsun.
Hı hı.
Peki. Ellerine sağlık. Sağ ol.
Sağ ol.